Yaklaştı demeye çalışıyorum.
Resimci.
Resimci.
Ressamla resimci aynı şey değil mi ya?
Pas.
Pas. Hira'ya geç.
Belki mi?
Teşekkür ederim, sen beni
Öğrenci. Anlamadım. Pas.
Beni iyi tamam mı? Tamam.
Bilgisayarcı.
Hayır.
Bu bilgisayar.
Ben de bunun anlatsam.
Pas mı diyorsun?
Pas.
Tamam Asil.
İş adamı olamaz mı?
Olamaz.
Pas mı?
Pas mı diyoruz?
Pas.
Tamam Halime.
Kitaba bir şeyler yazıyor ama anlamadım.
Kitaba yazan şeyin adı.
Doğru gidiyorsun.
Şiir.
Doğru yoldasın şu anda.
Bence mesleği bilmiyor.
Hı?
Mesleği bilmiyor bence.
Olabilir.
Şair.
İşte onun bir değişiği. Şairin bir değişiği.
Ya.
Şair şiir yazar.
Pas diyoruz.
Ya.
Ee, şey buradan başla. Ona sormadım.
Ben, ben yapmadım.
Belki mi?
Bence
Sen kimsin?
Ben de ben
Dur şuradan.
İyi izle bence.
Anlatayım bir şey. Şuradan bana versene tamam.
Sebep boyun yetmediği işlerine kalkışıyor.
Sus ya.
Ben geleceğim, benim boyum hiç yetmez. İzle, çok iyi izle.
Kitapçı.
Değil.
Bence de mesleği bilmiyor.
Şairi söyledim.
Şair söyledin ama şair şiir yazan başka
Şairden bir büyük kişi.
Hikaye yazanlara ne derler?
Ne derler? Kitabı yazanlara ne derler?
mesleği bilmiyor.
Mıtı.
Yazar.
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 Alkışlayalım.
Alkış.
Sen bir yazarsın. Derin gel.